Evet arkadaşlar, bu andan itibaren hikaye başlamıştır.
Bugün bu evin gizli yerleri var.
Şu an bir hikaye çekiyoruz. Ben Elif'in çocuğuyum.
Arkadaşlar şimdi ben...
Elif bak, şu an hikaye çekiyoruz, tamam mı? Artık arkadaşlar yok. Anne anne, selamünaleyküm.
Senden ben görünüyor muyum? Çocuğum bilgisayardan kalk da birazcık test çöz.
Tamam.
Ben mutfaktayım. Geldiğimde seni test çözmüş olarak bulacağım çocuğum.
Tamam.
Test çözerken bulacağım. Bulmazsam döverim seni.
Nü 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 nü.
Bu ışıkları da açayım artık ya. 2 saattir ışıksız dolaşıyorum. Ne yapayım şimdi? Ben şimdi çocuğa bakayım ne yapıyor. Üst kata çıkıyorum. Üst kata. Ay merdiven buradaymış. Üst kata çıkıyorum. Çocuğum sen kitap mı okuyorsun?
Evet, kitap okuyorum.
Çocuğum ben sana test çöz dedim. Yaz tatilinin
Test. Test bu zaten.
yarısından fazlasına gidiyorum. Bu yarısından fazlası geçti şu anda. Sen nasıl 300 sayfalık testi bitireceksin? Geç masana otur. Geldiğinde bu test kitabı bitecek.
Anneciğim bu zaten test kitabı. Bak elimde kalem var, yazıyorum.
300 sayfalık test kitabı geldiğinde yarısı bitmiş olacak.
Tamam, bitirmeye çalışıyorum.
Bitirirsen sana sürpriz, sana çikolata getireceğim. W W W W W W W W W W.
<laughs> Anne çok komiksin ya.
Ben dışarı çıkıyorum. Geldiğimde test kitabını bitirmiş görmezsem sen bittin lan.
Tövbe tövbe. Kafayı sıyırdı. Yemin ederim kafayı sıyırdı yine.
Aga be. Dışarıdayım. Çocuğum sen masana otur.
<laughs>
Sen laftan anlamaz mısın masana?
Allah geliyor. Allah kitap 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 kitap.
Geliyorum lan Kitap.
Ben öleceğim. Kitap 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 kitap. Ana oyuncu. Televizyon televizyon televizyon.
Sen televizyon mu?
Masa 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 masa. Bebek masası mı lan bu?
<laughs>
Kola kola kola. Kola kola kola. İçemedim la.
Ya.
Kola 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 kola.
Çocuğum sen laftan anlamaz mısın?
Kitap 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 kitap. Tablet tablet tablet.
Tablet yok sana. Bir yıl yasak. Tablet sana bir yıl yasak.
Çocuğum laftan anlamaz mısın?
O zaman ben de telefonla oynarım.
Telefon da sana yasak. Aklına bilgisayar.
O zaman ben de bilgisayarla oynarım.
Bilgisayar da sana yasak.
Bana ne? <laughs>
Yasak çocuğum, oynamayacaksın.
Tam telefondan birilerini arayacağım. Hebele hebele. Pizza sipariş vermek istiyorum.
Pizza da yok sana ya. Bekle çocuğum, geliyorum. Dışarı çık, evi satacağım, başka ev alacağım. Çık dışarı.
Dışarı. <laughs>
Çıkar mısın dışarı çocuğum?
Çıkıyorum.
Bekle, ev alacağım ama ev 5 dakikası varmış, alamıyorum kardeşim.
Ben azıcık dışarıda bisiklet süreceğim.
Çocuğum benim gözümün altında sürebilirsin. Bekle lan.
Anam.
Şimdi sür.
Anne bisikletin rengi değişiyor anasını.
Çocuk hadi sür.
Senden daha hızlıyım. Bana ne, bana ne.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Bana ne, bana ne.
Hemen eve gidiyorsun, kulağından çeke çeke götürürüm.
<laughs> Yetişirsen.
Hadi EnEz, gidiyoruz eve. Lan motoru sürmeye sen de.
<laughs> Ne yapıyorsun? Anam kafam. Allah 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 Allah.
EnEz eve gidiyoruz.
Bana ne, bana ne, bana ne.
Arkadaşlar şu anda EnEz işgal. Bakalım evi nasıl bulabileceksin. Çok merak ediyorum. Ben evdeyim. W W.
Çok sıkıldım.
Aç hadi.
Gidiyorum, kahveye gideceğim.
Yayını açtın mı?
Açtım herhalde. Geri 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 geri. Gidiyorum, kahve içeceğim.
Ay.
Allah.
Ne oldu? Hemen bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne oldu, çok merak ediyorum. Oğlum cevap vermiyor. Nerede lan? Sen neredesin ya? Kayboldu şimdi bu o. Aa! Bak ben sana dedim motor sürme diye. Kaza geçirdin değil mi? Arkadaşlar şu anda kaza geçirmiş çocuk. Kalkar mısın? Kalkar mısın? Hastaneye gideceğiz. Seni taşıyacağım.
Kabul et.
Atmadın ki.
Kabul etsene. Seni taşımaya götüreceğim. Hayli ayağın kırıkmış. Hastaneye gidelim.
Allah.
Ben sana ne dedim ha?
Ödevini yap.
Hay Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
İnşallah vermez.
<laughs> Ya.
Ben gıcık bir çocuğum.
<laughs> Burada şey var mı hastane?
Ben nereden bileyim?
Sen
Tablet, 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 tablet.
hala tablet diyor gerizekalı.
<laughs> Allah boğuluyorum.
<laughs> Bu sana rahatlık versin diye yaptım.
Allah Allah. Ay ölüyüm. Aa motosikletim.
Bırakma.
Burası hastane mi?
Hayır, seni barınağa bırakacağım.
Barınak mı burası?
<laughs> Evet.
Bebek bakım merkezi.
Tamam bırakmayayım. Seni okula vereceğim artık. Bıktım senden.
Hani hastaneye gidiyorduk.
<laughs> Gitmeyeceğiz seni.
Tamam, hemen kaydımı yaptırmalıyım. Ben bundan sonra bir öğrenciyim.
<laughs> Dolabını seçsene gerizekalı. <laughs>
Piyano çalacağım.
Eve geldi zaman haber ver çocuğum.
Aha gitti iPhone 3. Gitti iPad Pro.
<laughs>
Artık ben müzisyenim. Acaba bağlama var mıdır lan sınıfta? Bir bakmam lazım. Bağlama, bağlama, bağlama.
Yeni öğretmenim ben. Çocuğum öğretmen oldum. Neredesin?
Bağlama yok.
Merhaba. Kalksana.
Aa sinek! <laughs>
Çocuğum bir bekle.
Sinek! Sinek!
Kabul ediyorsun.
Sinek!
Kabul ediyorsun, hastaneye götüreceğim diyorum. Ne haber lan? İyi misin?
Hemen gitar çalmam lazım.
Mal ya.
Ben kafayı yemiş bir gerizekalıyım.
Hadi sırana otur. Kapıyı kilitledim.
Hebele hebele. Ben hastaneye gidiyorum, hadi bay bay.
Kapıyı kilitledim, gidemezsin.
Hani kilitlemiştin lan, dışarı çıktı. Hastane. Sinek. Hastane. Hastane. Hocam doktorlar beni aldı.
Ya gerizekalı mal.
Hastaneye gitmem lazım. Hastane. Hastane.
Neredesin?
Hastaneye gidiyorum.
Mal.
Ben var mıyım lan?
<laughs> Hastane nerede?
Şahane.
<laughs> Samanya. Hastane nerede çocuğum?
Ben buradayım.
Neredesin? Çocuk kayboldu, bir daha da çıkmıyor arkadaş işte. Arkadaş neredesin diyoruz sana. Havuza gider misin?
Buradayım, hastaneye gidiyorum.
Aa, hastane nerede?
Arkana dönsene sen.
Tatlım.
Ya şurada hemen.
Nerede?
Aa. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Benim şarjım çok az kaldı. %10. Bu video bu kadar olsun.